Kastamonu'nun Pehlivan Köyü'nde ikamet eden 33 yaşındaki Mustafa Duman, sosyal medyadan tanıştığı Ayşe isimli bir bayanla 2 yıllık birlikteliğin ardından 2017 yılının Ekim ayında evlendi. Eşinin yüzünü sadece nikah günü görebilen Duman, ailesiyle birlikte İstanbul'a döndükten sonra bir daha haber alamadığı gerekçesiyle boşanma davası açtı ve davanın görüldüğü sırada aylık 700 lira nafaka ödemeye mahkum edildi. Bir gün evli kalıp evini terk eden eşiyle boşanamadığı halde 4 yıldır her ay 700 lira nafaka ödeyen Duman yaşadığı haksızlığa dikkat çekmek için 3. kez yollara düştü. İlk yürüyüşünü Kastamonu'dan İstanbul'a, ikinci yürüyüşünü Kastamonu'dan Ankara'ya yapan Duman, üçüncü yürüyüşünü yine Kastamonu'dan İstanbul'a gerçekleştiriyor. Yaklaşık 373 kilometre yol kat ederek Sakarya'ya ulaşan Duman, İstanbul'da son bulacak yürüyüşünde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşerek sesini duyurmak istiyor. Sırtına bağladığı Türk bayrağı ve üzerindeki Cumhurbaşkanlığı forsu tişörtüyle yürüyüş yapan Duman'a bazı sürücülerden de kornalı destek geliyor. Sesini duyurmak için üçüncü kez yola çıkan Duman, İstanbul'a ulaştığında toplamda 1398 kilometrelik yol kat edecek. Sesini duyurmak için üçüncü kez yollara düştüğünü belirten Mustafa Duman şöyle konuştu.
Sayın Cumhurbaşkanımıza bu üçüncü yürüyüşüm. Bir günlük resmi nikahlı eşime aylık 700 lira nafaka ödüyorum. 5 Ekim Salı günü tekrar yürüyüşe başladım. İkinci yürüyüşümde Kastamonu'dan Ankara'ya gitmiştim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrıldım. Orada dinlediler, sorunlarımı dinlediler. Daha sonra 3 tane karar kağıtları geldi. Maalesef onlardan da bir sonuç alamadım. Hala daha hukuk yönünden devam ediyorum. Ve şimdi tekrar Kastamonu'dan İstanbul'a hem Cumhurbaşkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza 2023'teki desteğimi sürdürmek açısından hem de bu süresiz nafakanın bir an önce yürürlüğe geçirmesini istiyoruz. 5. yargı paketini bekliyoruz. 4. yargı paketini beklemiştik. Maalesef hayvan hakları olduğu için olmadı. Şimdi tek umudumuz kaldı. 5. yargı paketini bekliyoruz. Yani bir sürü canlar yanıyor. Bir sürü insanlarımız ölüyor yani. Bunun bir an önce çözüme kavuşmasını istiyorum. Bugün de Sakarya'ya geldim. 373 kilometre bir yol kat ettim. Dinleniyorum. Her yerde konaklayarak geliyorum. Ve şu anda zaten üçüncü yürüyüşüm. Ayaklarım patladı. Ayağımın üstü dahil olmak üzere ayaklarım patladı. Artık zorlanıyorum. Yürürken de zorlanıyorum. Yani daha önceki gibi olmuyor. Artık Sayın Cumhurbaşkanımıza görüşmek istiyorum ve buradan da İstanbul'a ulaştığımda Hüber Köşkü'ne gidiyorum. Orayla da görüşmelerim, temasım oldu. Hüber Köşkü'nde artık inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızla bu sefer görüşebilirim. Yani tek umudum Sayın Cumhurbaşkanı. Devamlı tebrikler geliyor. Şimdi icralar geliyor kapıma devamlı. 6 tane bankam vardı. İşte bu sağ olsunlar yardım ettiler. 4 bankamı ödedim ama şimdi hala da ödeyecek gücüm yok. Bir günlük resmi nikahlı eşime aylık 706 lira nafaka ödemekteyim. 4 yıldır ve boşanamadığım halde, üstelik boşanamadığım halde ve hala da para ödemeye, cezalar ödemeye devam ediyorum. Artık Sayın Cumhurbaşkanımıza gidiyorum. Onunla görüşmek istiyorum. Sorunlarım var, dertlerim var, sorunlarımız var.
Bir an önce bu sorunun çözülmesini istiyorum. Bu Kastamonu'nun İstanbul olsun, Kastamonu'nun Ankara'ya olsun ve tekrar Kastamonu'nun İstanbul'a bu üçüncü yürüyüşüm. Ve İstanbul'a noktaladığımda 1398 kilometre yol kat ediyorum. Yol kat etmiş olacağım.